Selamünaleyküm arkadaşlar. Eurosystem çapa motorunun baskı balatasında sorun var. Ayırmıyor muydu?
Ayırmıyor.
Ayırmıyor. Baskı balata ayırmıyormuş. Bakın buraya bir tampon yapmış. Osman abi arkaya römork taktığı için öne de ağırlık koyuyor. Öyle o şekilde hareket edebiliyor. Hani siz diyordunuz ya sadece yağmur mu yapıyor diyordunuz. Sadece yağmur mu bozuluyor diyordunuz. Aynen bu Euro sistemlerde bozuluyor ama bir köyün sadece bir mahallesinde 5-6 tane var. Kaç tane vardı?
Var işte. 5-6 tane var.
5-6 tane var. Gerisi he alayın yağmur yani. Diğer köy köy yağmur dolu. Diğer Eurosistemde debriyajını yapmıştım yine. Bir de burada bir ayrıntıya daha değineceğim. Burada takoz koymuşlar bakın. Takoz olmaz, yukarıya çıkmış, burayı delmişti. 2 yıl önce sunfik yapıştırıcıyla yapıştırdım. Halen duruyormuş bakın. Sunfik deyince çift hamuru birbirine karıştırıyorsun, yapıştırıyorsun. 2 yıl olmuş, hiçbir şey yok. Bu Eurosystem patpatın yeni model debriyaj balatasını görüyorsunuz. Konik şeklinde yağmura benzetmişler. Öncedenki daha masraflı oluyor, daha sık bozuluyor. Bu daha iyi ama bakın bıçaklara neredeyse bir traktör pulluğu genişliğinde. Bu sebeple balataları bozuluyor. Aşırı rampada oldukları için devrilmesin diye geniş yapıyorlar. Öyle mi acaba?
Öyle. Evet.
Dağı taşı koşup duruyorlar bunlar. Şimdi debriyajını sökeceğiz bunun. Sökelim değil mi?
Sökelim.
Ondan sonra Osman abiden kurtulurum. Debriyajını merak edenler olmuştur. Yeni sistem debriyajını.
Şuraya o gazı nasıl kazımış ya?
Ama bu motor buralarda tutulmuyor bildiğiniz gibi.
Onu merak ediyorum. Ya Osman abi onun kenarını ne kazımış? Ben onu merak ediyorum şimdi.
Dişliler olur.
Oğlum o dişli hangi dişli? Başka bir şey yok. Kenar ne bileyim.
Ben geç kaldım dayı.
İşte debriyaj koniğinde debriyaj rulmanı dağıtmış. 2 adet debriyaj rulmanı bulunuyor. Biri dağıtmış ama ikisi değişecek. Diğerinde yağı bitmiştir.
Ya, gösterebilir gibi.
Rulmanları takacağım. Şimdi yine elektriği kestiler. Bu yüzden ışık bulamayacağım.
Doğru. Onları ben topladım zaman yaptım zaten. 500 lira. Onda da var. Var. Devresinde var ya. Devresinde diyor.
Ha.
O ne zaman geliyor?
Ya Hanife her yazın gelir de Hanife geçen yaz gelemedi. Hanife rahatsız. Hanife bacağın kondisyonda doğru yürüyemiyor yani. Hanife bacağından rahatsız. Senin annenin ismi ne? Fadime. Fadime ne olsun? Tamam. Senin ismin ne?
Adını Osman değilse herkes tanır.
Kimmiş lan?
Tamam.
Video çekmiyor sandım. Çekiyormuş. Bu tip balatayı görmek isteyenler öyle. Balata sprey eldiveni büyütüyor. İşi zorlaştırıyor. Hava soğumaya başladı. Ama 10 gün hava güneşli gösteriyordu hava durumu.
Bana gülmedi. O var mıydı? Kendinden taktı onu değil mi?
Ne? Onu alacağım.
Alacak. He, onu alacak. Vay kunduz diye.
Bastıracak.
Çok kaldı mı? Az aşağı salar. Tamam. Bu çapa motorları orijinal üstten debriyajlı, yani bastığın zaman gidiyor, bıraktığın zaman duruyor. Osman abi ise bu sistemi iptal ettirmiş, düz takmış. Tamam, ayağın kaydı, düştün. Motor üzerine geliyor. Kim stop edecek bunu, debriyaja kim basacak?
Kimse.
Ondan sonra yıllardır ya hastanede ya mezarda kalacaksın. Bu şekilde manetli taktırabilirdin. En azından elin kurtulduğu zaman stop ederdi. Elinden kurtulduğu zaman. Neyse ki takan kişi de demiş. Dedi değil mi? Takan kişi de stop bu şekilde taksaydı eliniz kurtulduğu zaman iki adım sonra zaten stop ederdi ama buraya stop takılmış. Buna salana kadar oh. Ak zaten yere düşmüşsün, pat pat üzerine geliyor, düşüyor üzerine. Panikten aklına stop etmek bile gelmez.
Yok sistem.
Değil mi?
Sistemi yapıyor. Bu nasıl işitiyor? Hı? Nasıl işitiyor sistemi?
Belki de takanlar bunu anlatamıyor belki de.
Video çekiyor şu anda.
Hı.
Video çekiyor. Onu yüklüyor şeye, internete. Herkes izleyebiliyordu.
Sadece o tip debriyajlarda vitesi boşlayınca o şekilde basılı bırakacaksın. Salını bırakmayacaksın. Yani salını bırakmayacaksın. Salını bırakırsan vites boşta, o zaman debriyaj bitiyor. Bilye dağıtıyor değil mi boyuna? Değil mi?
Yok daha hiç dağıtmadı.
Elin mi ağrıyordu?
He.
Bacağını kesse daha mı iyi olacak acaba? Biraz o durumlarda zaten debriyajına bir şey takardın o durumda. Ama bu sefer salmak zor oluyor. Yağmur da aynı sisteme geçti yağmurda.
Şimdi nasıl oldu bilmiyorum nedir bu?
Şunu bitireyim bakalım çalışacak mı?
Böyle ne diyordu? Onu harbiden merak ediyorum.
He?
Bunu oradan çıkarttı.
Onu niye takmadı ya?
Yenmiş o, yenmiş. Ha, bilye de atmış, bilye.
He?
Bilye de atmış. O şey, o kapak yenmiş. Bilye de atmış, onun yenisine de atmış.
Debriyajı ayırmayınca iyice sıkmışsın ayarını ayırsın diye. Ama eş işten geçmiş, rulman dağıtmış. Az daha uğraşaydın bayağı masraf edecektin.
Değil mi?
Demek böyle çalışamamış.
Ben dedim size, ben tabii dün sabah dedim, cayırtı başlayınca dedim ufak bir bakalım. Ben götürelim demesem hiç öyle bir niyetin yoktu. Dur dur dur. Sövecek illa ha.
Bırak onu. Yumuşak yumuşak.
Tamam bakalım.
Evet.
Bence bana. Tabii oğlum, ben kullanıyorum bak. Oldu mu? Oldu mu? Bu ne? Araba sürerken kullanıyorsun değil mi?
He.
Diğer kornaları kaybolmuş.
Ya şurası şurada civata yok.
Ses ayarı niye bunu yüksek? Öyle olması lazım.
Ve böylece Eurosystem ayrıca Taral'da bazı markalarda aynı şanzıman kullanılıyor.
Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yok ki. <laughs>